Ve yine çok güzel bir elbiseyle günümüze devam edelim. V yakalı. Aslında şöyle bir kot görünümünde diyebiliriz ama bu bir pamuklu viskon kumaştır elbisemiz. Yine kollarda, etek uçlarında çok güzel desenleri olan. Şöyle yakından da renk tonlarını göstermeye çalışıyorum size. Gördüğünüz gibi hafif bir kot görünümünde ama pamuklu viskon dokusuyla üzerimizden akan gerçekten yumuşacık bir dokusu var. Midi boy elbisemiz. Böyle elbiseleri çok seviyoruz. İki yanımız cep detaylı. Kollarda da yine aynı detaylar ve desenler kullanılmış. Üzerimdeki bir beden genişliğini görüyorsunuz. 4 bene kadardır. 4 bedenimizi 42, 44 hatta 46 bedenlerimiz ölçü isteyebilirsiniz arkadaşlardan. Oldukça salaş bir elbise. Rahatlıkla 44 bedenimize de olacaktı. Çünkü üzerimdeki small olmasına rağmen rahatlıkla 38 hatta 40 bedenlerimiz ölçü isteyebilirsiniz. Genişliği çok güzel, rahatlığı çok güzel. Dilerseniz altına düz bir sandaletle spor ayakkabılarınızla dahi kullanabilirsiniz. Fiyatımız çok uygun.